Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öfkemizi yutmakla alakalı hadis-i şeriflerini sizinle paylaşmak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Leyse şedidu bis-sur'ati. Asıl güreşçi güreş yaparken beden gücüyle kazanan kişi değildir. İnneme şedidüllezî yemliku nefsehu indel gadab. Kızdığı anda kendisine, öfkesine hakim olan kişidir asıl güreşçi. Bir başka hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi öfkelendiğinde karşı tarafa gücü yettiği halde, onu infaz etme gücüne sahip olduğu halde sözlü olarak bağırmaya, çağırmaya, fiili olarak zarar vermeye gücü yettiği halde sırf Allah rızası için o yapacağı şeylerden, kötü şeylerden, karşılıktan vazgeçip geri çekildiğinde Allah-u Teala o kişiyi ahiret gününde çağırır ve ey kulum, sırf yapmış olduğun bu amelinden dolayı öfkelendin, karşı tarafa gücün yetiyordu fakat sen sırf benim rızam için bundan geri durdun. Dilediğin nimetlerden, cennetimden hangi nimetleri istiyorsan seç diye Allah-u Teala o kişiyi serbest bırakır. Hal böyleyken kıymetli kardeşlerim, basit şeylerden dolayı bir müminin mümine kötü söz kullanması, bağırması, çağırması, hatta fiili olarak müminin mümine zarar vermesi olacak şey değildir. Onun için biz müminler özellikle stresin çok olduğu şehirlerde yaşamaktayız. Her an hoşumuza gitmeyen bir takım şeyler olabiliyor. Kalabalıklarda yaşadığımız için özellikle toplu taşıtlarda, sokaklarda, araba sürerken, trafikte hoşlanmadığımız bir takım şeylerle karşılaşmaktayız. Fakat zaten imtihan da budur. Hoşumuza gitmeyen şeyler gördüğümüz halde, hoşumuza gitmeyen bir takım şeylerle karşılaştığımız takdirde eğer sabredersek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize yapmış olduğu tavsiyeleri o anda hatırlarsak ve amel edersek, işte imanımızın gereğini o zaman yerine getirmiş oluyoruz. Yoksa inanmayan bir kişi gibi hiçbir şeyi hesap etmeden yaptığı fiilin, işin sonunda dünyada ve ahirette nelerle karşılaşacağını hesaplamadan yaşamak hiçbir mümine yakışmaz. Eğer böyle yaparsa müminin diğer insanlardan farkı kalmaz. Allah-u Teala bu hususta özellikle kızdığı anda öfkesine hakim olma hususunda biz müminleri muvaffak eylesin.